Ebeveynlerinizi gururlandırabilirsiniz. Okulunuzu gururlandırabilirsiniz. Milyonlarca insanın hayatına etkide bulunabilirsiniz ve dünya bir daha asla aynı olmaz. Çünkü bu kadar yolu geldiniz. Kimsenin hayallerinizi çalmasına izin vermeyin. Reddedilmeyle ve bir hayır ile yüzleştiğimizde veya bir buluşma olduğunda ve kimse gelmediğinde veya biri bana güvenebilirsin dediğinde ama sözünde durmadığında, kimse size inanmadığında bir daha kaybolursunuz ve bir daha, bir daha. Işıklar söner ama yine de hayalinize bakarsınız. Her gün onu gözden geçirirsiniz ve kendinize şöyle dersiniz: Ben kazanana kadar sona ermeyecek. Hayalin ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekleştirmek için uğraşırken ne kadar hayal kırıklığına uğradığınızla ilgilenmiyorum. Hayalinle ilgili tek söyleyeceğim onu gerçekleştirmenin mümkün olduğu. Bazılarınızın bildiği üzere bunu yapmak zor, kolay değil. Hayatınızı değiştirmek gerçekten zor. Hayalinizi gerçekleştirmek için çalışırken pek çok hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Pek çok başarısızlığa, pek çok acıya. Kendinizden şüphe ettiğiniz anlar olacak. Galiba yapamayacağım, başaramayacağım diye düşüneceksiniz. Bazen isyan bile edebilirsin. Neden ben? Neden bütün bunlarla uğraşıyorum? Neden benim başıma geliyor diyebilirsiniz. Sadece okul hayatımda başarılı olmak istiyorum. İşlerimin yolunda gitmesi için uğraşıyorum ya da aileme destek olmak istiyorum. Kimseden çalmıyorum. Nasıl olur da bu sıkıntılar sürekli benim başıma geliyor? Birçok zorluklara katlananlara söylüyorum. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Zor zamanlar elbette gelecek ama onlar kalmak için gelmediler ki. Geçmek üzere geldiler. Tek yapmanız gereken hayallerinize sarılıp onlar için mücadele etmeniz. Çoğu insan bir aile yetiştirir, bir hayatı kazanır ve ölür. Büyümeyi bırakırlar, kendilerini geliştirmeyi bırakırlar, kendilerini zorlamayı ve ileriyi hedeflemeyi bırakırlar. Birçok insan içinde bulunduğu durumdan şikayet eder ama çoğu onu değiştirmek için bir şeyler yapmak istemez. Ve çoğu insan hayallerini gerçekleştirmek için çabalamaz. Neden? Birincisi korku yüzünden. Başarısızlığın korkusu. Ya işler yolunda gitmezse, ya tüm emeklerim, uğraşlarım ve en önemlisi zamanım boşa giderse. Diğeri ise başarının korkusu. Ya her şey yolunda giderse ama ben kaldıramazsam. Bu kişiler riske giren insanlar değiller. Benim bu gibi korkuları yaşadığım anlarda kendime söylediğim en büyük şey her zaman şu oldu. Kervan yolda düzülür. Ben şimdi hayalim için uğraşacağım, gerekli mücadeleyi vereceğim. Karşıma gelebilecek tüm sorunlarla karşılaştığımda verebileceğim en doğru kararı, yapabileceğim en iyi şeyi zaten yapacağım. Bu insanın kendini gazlaması için söylemesi gereken bir cümle olmaktan ziyade size çok şey katacak. Mesela baskı altında karar vermeyi, kriz durumlarını yönetmeyi, iyi bir araştırmacı olmayı ve çözüm odaklı bir insan olmak gibi hayatta yaşayacağınız birçok sorunu çözmenize yardımcı olacak şekilde kendinizi geliştirmenizi de sağlayacak. Diğer insanlarla çok fazla zaman geçiriyorsunuz. Onların sizden hoşlanmasını sağlamak için Çok fazla zaman harcıyorsun. Onları kendinizi tanıdığınızdan çok daha fazla tanıyorsun. Onları çalışıyorsun, stalkluyorsunuz, haklarında bilgi ediniyorsunuz. Onlarla takılmak istiyorsunuz, hatta onlar gibi olmak istiyorsunuz. Onlara o kadar yatırım yapıyorsunuz ki kendinizin kim olduğunu unutuyorsunuz. Hayatınızda kendiniz için yapabileceğiniz en önemli yatırım kendinizi tanımaktır. Neleri seversin, ne yapmaktan hoşlanırsın, neleri yapamazsın, yeteneklerin neler? Hayatında hem şimdi hem de gelecek için ne istiyor ve ne planlıyorsun? Bu ve bunlar gibi birçok soruya rahatlıkla cevap verebilen bir insanı inanın dünya üzerinde durdurabilecek şeylerin sayısı gerçekten çok az. Şimdi bulunduğunuz yerden baktığınızda gerçekleştirilmesi imkansız gibi görünen şeyleri gerçekleştiren insanlara bir bakın. Elon Musk gibi, Cristiano Ronaldo gibi insanlara. Baktığınız zaman bu insanlar bir hayalin peşine takılıp onun için mücadele edip ve başaran insanlar. Sen sadece onların başladığı noktadasın, hepsi bu. Onlar da bir zamanlar senin gibiydi, benim gibiydi. Eğer hayallerinizi yaşamak istiyorsanız hayatınızdan kaybedenleri çıkarmanız gerekli. Yalnızca hayallerinin peşinden koşan insanlar için hayat farklı bir çeşit anlama sahiptir. Doğru insan olduğunuzda yapmanız gereken kendinizi diğer insanlardan ayırmaya başlamaktır. Sizi onlardan ayıran eşsiz bir farklılığa sahip olmalısınız. Diğer insanları takip ettiğiniz sürece sadece taklitçi olursunuz ve asla hiçbir zaman dünyadaki en iyi taklitçi olamazsınız. Ama kendinizin olabileceği en iyisi olabilirsiniz. Size kendi değerinizi ortaya çıkarmak için meydan okuyorum. Bunu görmeyeceklerin, size katılmayanların, vizyona sahip olmayanların bilmesi gereken bir şey var. Siz nadir bir türsünüz. İş hayatınızda, okul hayatınızda boy ölçüşmeniz ve çekişmeye girmeniz gereken kişiler aç olanlar, durdurulamaz olanlar, makul davranmayanlar, hayatı istedikleri gibi yaşamak için yeniden yaratanlar ve fazlasını isteyenler, hayallerini yaşayanlar, kazananlar ve tutunanlar. Hayallerini yaşayan insanlar biliyor ki eğer bir şey olacaksa bunu yapacak olan da onlar. Eğer daha başarılı olmak istiyorsan, eğer daha önce yapmadığınız şeyleri yapmak, sahip olmadığınız şeylere sahip olmak istiyorsan senden tek bir isteğim var. Kendine yatırım yapmalısın. Birinin sizin hakkınızdaki görüşü sizin kim olduğunuzu belirlemek zorunda değil. Tüm hayatınızı kurban gibi yaşamak zorunda değilsiniz. Ve içten içe şunu bilmelisin ki yapabilirim. Kimse buna inanmıyor olsa da ben kendime inanmalıyım. Eğer hala hayallerinizden bahsediyorsanız, hala hedeflerinizden söz ediyorsanız ancak henüz bir şey yapmamışsanız sadece ilk adımı atın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.